Zaten dünya çok da kolay bir yer değilken e, hayal etmenin tadına vararak neden daha e, keyifli bir hale getirmeyelim ki? Bunu neden tatmayalım ki? Evet. Neden? <laughs> Risk kurmak nedir?
Kurmaktan uzak oluyorlar birazcık. Ay, risk kurmak ne ya? Risk, risk almak. Merhabalar, ben psikolojik danışman Betül Sartık.
Merhabalar, ben psikolog Aylin Aydemir. Çocuk Durağı'na hoş geldiniz.
Hepimiz aslında yaratıcı doğarız. Hayal dünyasının çocuklarda çok gelişmiş olduğunu söyleriz. Ama büyüdükçe sanki bu biraz kırılıyor. Peki ne oluyor da bu şekilde oluyor?
Ben öncelikle hayal etmenin anlamıyla başlamak istiyorum.
Hı hı.
T D K'ya göre hayal etmek, zihinde tasarlayıp daha sonra tasarladığımız şeyi canlandırmaktır. Burada benim aklıma şu soru geliyor. Biz zihnimizi bu anlamda ne kadar serbest bırakıyoruz? Gerçekten e, neleri tamamen duyu organlarımızın dışında e, zihin ürünü olarak e, tasarlıyoruz ve onları bir de canlandırıyoruz. E, yetişkinler için aslında uzak da şey olarak görülüp yorumlanabiliyor bu. Bizler e, hayal etmeyi planlarla, isteklerle karıştırıyoruz aslında. Bunu gözlemliyorum ben. Bununla ilgili bir araştırmadan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Bu araştırmada katılımcılardan kağıtlara hayallerini yazması isteniyor. Ee, ve her katılımcı hayallerini yazıp bunu yetkili olarak gördükleri kişiye veriyorlar. Bu yetkili de reddedildi veya kabul edildi şeklinde dönütler veriyor. Ve reddedildi dönütünü alanlar daha sonra aralarında konuştuklarında fark ediyorlar ki reddedilen şeyler gerekli şartlar sağlandığında gerçekten de gerçekleştirilebilecek şeyler. Yani istekler ve planlar aslında ve bunlar hayal olarak görülmüyor. Ee, bizler için e, lüks bir ev almak, dünya turuna çıkmak, herkese yardım eden, muhtaçlara yardım eden bir vakıf kurmak hayallerimiz gibi görünüyor. Aslında gerekli şartlar sağlandığında bunları gerçekten gerçekleştirebileceğimizi ıskalıyoruz.
Ve çocukların aslında böyle, e, planlardan uzak gerçek hayallerini çoğu zaman da budamaya başlıyoruz. Çünkü bu olur mu, bu da hayal mi, bu gerçekleşir mi sanıyorsun gibi yargılayıcı oluyoruz dediğin gibi.
Evet. Yargılayıcı olabiliyoruz onların hayallerine karşı da. Dediğin gibi çocukları da biz şekil veriyoruz aslında. Yine şu soru aklıma geliyor benim bunu düşündüğümde. Tamamen hayal dünyasından beslenen, oyunlarını bunun temelinden kuran çocuklarken bizler nasıl bu kadar hayal etmekten uzak, bunu düşünmekte bile zorlanan bir hale geldik? Neden bunu söylüyorum? Çünkü okuduklarıma göre araştırmalar gösteriyor ki yetişkinlerin sadece yüzde on dördü hayal edebiliyor. Bu oldukça düşük ve üzücü bir rakam. Ve aynı zamanda metropolde yaşayanlar taşrada yaşayanlara göre daha az hayal kuruyor. Taşrada yaşayanların daha çok hayal kurduğunu görüyoruz.
Günlük yaşamın kaosu ve, e, hızlı bir şekilde akışta olması da bu durumu oldukça etkiliyordur diye düşünüyorum.
Evet, bu da bize gösteriyor ki biz yaşadıkça kalıplarımız daha da güçleniyor.
Hı hı.
E, aynı zamanda dediğin gibi işte metropolün e, hızlı yaşamından hayal etmeye fırsat bulamıyoruz ve artık hayal etmek dediğimiz şey bir lüks e, haline geliyor.
Peki bu lükse sahip olanlar hangi yönden avantajlılar?
E, bu insanlar problemlere çözüm ararken e, daha geniş bir perspektiften bakabildikleri için e, çözümleri de daha çeşitli olabiliyor. Hayal gücü alışılagelmişin dışında seçenekler sunduğu için e, yeniliğe, üretkenliğe açık oluyorlar. Ve en önemlisi hayal ettiğimizde onun gerçekleşmek zorunda olmadığını biliyoruz. E, bu da e, harika iyileştirici bir güce sahip aslında. Burada şunu söylemek istiyorum. E, zaten dünya çok da kolay bir yer değilken e, hayal etmenin tadına vararak neden daha e, keyifli bir hale getirmeyelim ki? Bunu neden tatmayalım ki?
Ee, bu aslında birazcık çocukluktan kaynaklı.
Evet, e, hayal edebilen e, bireylerin yolu aslında e, hayal etme fırsatı sağlanmış çocukluktan geliyor.
Peki ne zaman başlıyor bu süreç? Ne zaman hayal kurmaya başlıyoruz?
Biz biliyoruz ki çocukların dil gelişimi ve zihinsel gelişim süreçleri iki üç yaş itibariyle hayal kurmaya uygun bir hale gelmeye başlıyor. Ve çocuklar da hayali oyunlar dediğimiz oyunlara bu süreçten sonra başlıyorlar.
Bu hayal kurma süreci de aslında e, bazen ebeveynler tarafından olumsuz gibi algılanıyor.
Hı hı.
Benim çocuğum kendi kendine konuşmaya başladı.
Halüsinasyon olarak değerlendirebiliyorlar. Hayali arkadaşı da yine bu süreçte gözlemleyebiliyoruz.
Hı hı.
Boğaziçi Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırma bize gösteriyor ki hayali arkadaşa sahip olan çocuklar zihinsel ve gelişimsel yönlerden olarak öndeler. E, Fakat bizim toplumumuzda bu patolojik bir sorunmuş gibi algılanabiliyor ya da yargılanabiliyor. İşte delirdi mi bu çocuk, kendi kendine konuşuyor gibi endişe uyandırabiliyor. Bu bazen çocukların iki üç yaş itibariyle dedik ve bu yaştan itibaren çocuklar artık akranlara ihtiyaç duyuyorlar. Fakat akranlara aynı ortamda bulunma fırsatı çok fazla yakalayamayabiliyorlar. Bu yüzden de buradaki sosyal ihtiyaçlarını hayali arkadaşla tamamlayabiliyorlar. Bunun normal olduğunu tekrar altını çiziyorum. Ne zaman bir anormallikten bahsedebiliriz? Çocuk artık günlük rutinlerini gerçekleştiremiyorsa, gerçekten gerçek yaşamdan çok soyutlanmaya başladıysa bu noktada bir uzmandan destek almak gerekir.
Demin akran gruplarından bahsettin. Biz de e, hayal gücünü geliştirmek amaçlı e, bu noktada akran gruplarını çok önemsiyor ve atölyelerimizde de üç yaştan itibaren drama temelli oyunlara başlamış oluyoruz aslında.
Hmm. Ve çocuklara fırsat verdiğimizde bizim müdahalemiz gerekmeden ne kadar çeşitli oyunlarla karşımıza geldiklerini de gözlemliyoruz.
Ve ebeveynlerin de bu noktadaki tutumları aslında e, beklenen düzeye çekilmiş oluyor. Hayal gücünü oldukça önemsiyoruz. Peki bu çocuk, hayal gücü gelişmiş bu çocuklar hangi yönden önde oluyorlar?
Öncelikle her annenin korkulu rüyası olan sıkıldığım <laughs> kelimesini duymuyorlar. Hayal dünyası geniş çocuklardan kolay kolay duyulmuyor diyebilirim. Çünkü bu çocuklar hayal gücü yelpazesi geniş olduğu için oyun seçenekleri de çok fazla oluyor. Oyunu kurdurmak ve sürdürmek konuların, konuları onlar için kolay bir alan.
Aslında bazen çöp dediğimiz oyuncaklarla bile çok uzun saatler geçirebiliyorlar.
Evet, üretebiliyorlar. Ee, yine e, hayal gücü sayesinde kendini başkasının yerinde hayal edebildiği için empati duygusu da gelişmiştir bu çocukların.
Hayal gücünü geliştirmek için kısa ve net önerilerimiz olacak şimdi.
Drama bu konuda çok önemli. Zaten başlı başına hayal gücünü destekleyen bir şey. Kukla oyunları yine bizim çok tercih ettiğimiz bir etkinlik. Planlanmamış, eğitim gütmeyen açık uçlu faaliyetler çok önemli. Hem sınırları kaldırıyoruz hem de çocuğa üretme şansı sunmuş oluyoruz.
Hı hı.
Hazır oyuncaklardansa, hazır endüstriyel oyuncaklardansa herhangi bir nesneyi oyuncak olarak kullanmak, başarmak, rekabet, sonuç odaklı oyunlar yerine süreci önem verdiğimiz oyunları oynamamız hayal gücünü geliştiriyor. Aferinden kaçınmalıyız. Oyun içerisinde özellikle bizim aferinlerimiz çocuğu üretmeye değil de doğruyu yapmaya yönlendirmiş oluruz. Herhangi bir krizle ya da sorunla karşılaştığımızda onun çözümünü çocuğa altın tepside sunmaktansa onu çözüme götürecek şekilde yönlendirmemiz yine çocuk düşünce için hayal gücünü geliştirecek. Günlük rutinlerimizi ara ara bozup renk katmamız önemli. İşte çocukla e, arabada seyir halindeyseniz e, bunu bir dedektifçilik oyunu haline getirip hadi öndeki arabayı takip ediyoruz, aa şunları yakaladık mı gibi rutinleri.
Bunu çok önemsiyorum gerçekten. Çünkü saçma oyunlar çocukların hem keyifli vakit geçirmesini hem de hayal gücünün gelişmesini sağlıyor.
Evet. Çocukları rahat hissettirmemiz çok önemli.
Hı hı.
Çok fazla soru soracakları dönemler oluyor. Ve sorguluyor olması yine hayal penceresinin, hayal gücü penceresinin geniş olduğunu gösteriyor. Sabırla sabır vermemiz çok kolay olmasa da hayal gücünü desteklemek anlamında büyük, önemli rol oynuyor. Çocukların anlattığı şeyleri merakla dinlemek, önemsiz bir şeymiş gibi tepki vermemek, işte bulaşık yıkarken bir yandan ha tamam anlat ben dinliyorum gibi göz teması kurmadan dinlemek, dinlememeye önem göstermeliyiz. Oyun oynamaya ve hayal etme fırsatının tanımasına izin vermeliyiz. Bu da çocuklarımızdan sıkıldım kelimesini duymaya tahammül etmememizle alakalı. Sürekli bir faaliyet, sürekli bir e, gündem oluşturduğumuzda çocuğun boş alanı olamıyor.
Yapılandırılmış şeyler.
Evet, çok fazla yapılandırılmış e, durumlardan da uzak durmamız lazım ki hayal etmeye fırsatı kalsın. Benim önerilerim bunlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Hoşça kalın.